Arkadaşlar, hepinize selamlar. Berkaprod'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Unity C Sharp eğitiminin ikinci bölümüne geçiş yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım.
Lucy.
Arkadaşlar, bu dersteki konumuz integer ve float değişkenleri olacak. Yani değişkenlere geçiş yapacağız. Değişken nedir? Gelin kodda göstereyim sizlere. Bu geçen ders yazdığımız kod. Bu first scriptimizmiş bizim. Biz bu kayıtlı kalsın, biz de yeni bir script oluşturalım. C Sharp script'i. Integer, tabii büyük i yok. Integer and float diyelim. Ardından çift tıklayarak scriptimi açalım. Şimdi scriptimiz açıldığında her zaman bu şekilde başlayacaktır. Ben bunların hepsini siliyorum ve temiz bir pencere oluşturuyorum kendime. Şimdi integer ve float'ı işleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde buraya yazalım. Int diye yazılır ama bunu integer diye okumaya e, alışın ve float. Şimdi bunlar bizim Unity C Sharp içerisindeki sayı değişkenlerimiz. Bir tek integer ve float'la e, kalmıyor. Daha fazla değişken var ama sizin öğrenmeniz gereken, en azından şimdilik öğrenmeniz gereken sayı değişkenleri integer ve float. Şimdi peki integer nedir? Integer arkadaşlar sadece tam sayı değeri alabilir. Yani bir, iki, üç sonsuza kadar, fakat bir virgül iki, bir virgül beş, iki virgül sekiz veya sıfır virgül beş gibi değerler alamaz. Çünkü dediğim gibi integer sadece tam sayı değişkeni alabiliyor. Fakat float, float e, virgüllü değerler alabiliyor. Yani iki virgül beş gibi, bir virgül iki gibi değerler alabiliyor. Integer ile float'ın farkı da bu zaten. Gelin bunu örneklerle pekiştirelim. Örneğin bir start tanımlayalım. Start kodu içerisinde çalışacak şeyler yazacağız çünkü. Ama start'ın içerisinde değil, dışarıda tanımlamam gerekiyor integer ve float'ı. Eğer start'ın içerisinde tanımlarsam oyun başladığında tanımlanır verdiğim değerler. Ama start'ın dışında tanımlarsam script her zaman tanılı olacaktır. Örneğin integer ee, A diyelim. Integer A'ya da beş değerini verelim. Bir de integer B diyelim. B'ye de on değerini verelim. Ve start'ın içerisinde debug log çalıştıralım. Debug log çalıştıralım. Ve bunları yazdıralım. Fakat bu şekilde değil. Bu şekilde yazdırırsam bir metin yazdırırım ve bize A yazınca beş demesi gerekirken beş değil A der. O yüzden tırnakları yazmayacağız. Tırnaksız bunu belirtmem gerekiyor. A diyeceğim. Yanına da neyse sadece A diyelim. Bunu bir şekilde bitirelim. Alta geçelim. Debug nokta log, buna da B diyeceğim. Evet, niye bu kadar uzun sürdü bu sorunun düzelmesi bilmiyorum ama. Kontrol S ile de bunları kaydedelim. Unity'me geçiyorum. Bu yeni yazmış olduğum kodu şöyle first script'in içindeki script'i remove component diyelim. Bunun da adını değiştirelim. Script worker diyelim. Bu arada bunun adını hızlı değiştirmek için F ikiye basmanız gerekiyor. Bunu sağ tıklayıp rename demenize gerek yok. Objeyi seçin. F iki tuşuna basın, tekrar adlandıracaktır. Bunu masa üstünde bilgisayarınızda da kullanabilirsiniz bu kısa yolu. F iki seçtiğiniz objenin, dosyanın adını tekrar değiştirmenizi sağlar. Şimdi bu integer and float script'imi script worker'ın içine attım. Konsolum burada. Oyunumu çalıştıracağım. Ve bakalım A'yı ve B'yi yazdıracak mı bana? Gördüğünüz gibi beş ve on yazısı geldi ekrana. Zaten ben A'ya beş, B'ye on demiştim. İstediğim şey oldu. Şimdi bir de float'lı bir değer tanımlayalım. Float A diyemem arkadaşlar. Çünkü A adında bir integer tanımladım. İki değişkenin adı aynı olamaz. Birbirinden farklı olması gerekiyor. Ama ben buna şöyle diyebilirim. Büyük A. Çünkü Unity'de büyük ve küçük harfler birbirinden farklıdır. Birbirinden farklı e, tanımlanır. Float büyük A dedim. Eşittir beş. Gördüğünüz gibi büyük A oluşturdum ve beş dedim. Peki bu integer A bembeyazken bu float A neden soluk kaldı? Bunun nedeni, ben float A tanımladım ama hiçbir yerde kullanmadım bunu. Gördüğünüz gibi A ve B'yi tanımlayıp burada yazdırdım. Örneğin A'yı silersem integer A gördüğünüz gibi soluk bir hale gelecektir. Eğer bir değişkeni yazdırıp kullanmıyorsanız, yani gereksiz yere onu kodda barındırıyorsanız bu şekilde soluk hale gelecektir. Debug log A, debug log B dedikten sonra bir de debug log Büyük A diyelim. Bir de bunun e, değeri beş, on, on beş olsun bu. Şimdi zaten bunu yazdıktan sonra ne olacağını az çok anlamışsınızdır. beş, on, on beş çıkacak. Bu bir zaman kaybı. Bu kadar e, gereksiz göstermeme gerek yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yine debug log. Şunu deneyelim. A artı B. Yani küçük a artı küçük b. Integer a ile integer b'yi toplamayı denedim. Ctrl S ile kaydedeceğim. Debug log'da bu toplanıyor muymuş görelim. Konsola gelelim. Tabii biz burayı temizlemedik. Tekrar başlatalım. Konsolda beş, on, on beş yani küçük a, küçük b ve büyük a'yı gösterdi. Ve küçük a ile büyük küçük b'yi topladı. Gerçekten gördüğünüz gibi tırnak içerisine yazmadan biz bunu kod ile toplayabiliyormuşuz. Şunları silelim. Ve şimdi şöyle bir şey deneyelim. Şunu da yukarı alalım. A artı B dedik ya. A artı büyük A deneyelim. Yani integer olan A ile float olan A'yı toplamayı deneyelim. Ee, ne olacak? Float A'ya tam sayı değeri verdiğimiz için yirmi olacak. Fakat biz birazcık değişik şeyler deneyelim. Atıyorum float olduğu için ben bunu on beş virgül beş verebilirim. on beş virgül değil nokta beş verebilirim. Fakat şu an neden hata veriyor? Bunun nedeni float tanımlarken arkadaşlar integer tanımlar gibi oraya rakamı yazıp bırakamazsınız. Bunun nedeni rakamın yanına f yazmanız gerekiyor. Bu f'in anlamı bu değer bir float değişkenine ait anlamı taşıyor. Eğer bir float'a değer veriyorsanız her zaman değerin yanında f barındırmanız lazım. Ctrl S ile kaydediyorum. Şu b'yi kullanmadığım için silebilirim buradan. Ne yaptım ben? Integer küçük a ile float büyük a'yı. E şunları da değiştirelim artık, küçük büyük demekten yoruldum. Şunu da b yapalım ki hata vermesin bize. Şimdi deneyelim bakalım float'la integer'ı toplamayı. Unity'nin içerisine geliyorum. Oyunu başlatıyorum. Tabii konsol temizlemedim. Tekrar başlatalım. Gördüğünüz gibi yirmi buçuk değerini aldı. Neden? Çünkü on beş buçuk vermiştik, yirmi buçuk oldu. Fakat şimdi şöyle bir şey yapalım. Örneğin integer yedi olsun. Şurayı bir silelim. A bölü üç diyelim. Ne olacak? yedi üçe tam bölünmez. iki virgüllü çıkar. Fakat bir de şöyle yazacağım. Float B. Bu da yedi olacak. Ama bu float değişkeni debug nokta log. Bu sefer de b'yi üçe bölelim. Ve kontrol S ile kaydedip ne olacağını görelim. Şurayı açtım.
Konsolu temizliyorum. Bir de şurada Clear on Play'i aktif hale getirirsem oyunu çalıştırdığım zaman burada yazı varsa kendi otomatik silecektir. Şimdi çalıştıralım ve yazacak şeyi görelim. Bakın, integer olan, yani e, a'yı integer a'yı yedi, yediyi konuşamadım. Integer a'yı üçe böldüğümüzde iki değerini verdi. Çünkü integer virgüllü değer alamıyordu. Fakat float virgüllü değer alabildiği için bunu üçe böldüğüm zaman iki virgül üç değerini bana gösterdi. İşte integer ile float'un farkı bu arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Şurayı silelim. Integer a eşittir on, integer b eşittir beş. Ben bu debug log içerisinde toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabilirim. Bunlar benim operatörlerim. Örneğin a artı b, tekrar aşağı inelim. Debug log a eksi b debug log a çarpı b, bizim çarpı operatörümüz şu yıldız anlamına gelen e, klavyede sağ üstte olması lazım eğer klavyenizde numlock varsa. Bu bizim çarpma değerimiz. Çarpma olarak tabii ki x kullanmıyoruz. Biz burada şu şekilde yıldız kullanıyoruz. Bölme içinde az önce görmüşsünüzdür zaten slash kullanıyoruz. A bölü B bu şekilde. Bunu kontrol S ile kaydedelim. Bakalım A çarpı tam bölüde de problem olmayacak. Çıkarmada da negatif olacak. Sıkıntı yok. Ha, negatif olmayacak. Şurayı bir kapatalım. Tekrar çalıştıralım ve ne değerler alacağını görelim. Toplamamız beş ile on, on beşi verdi. Çıkarmamız ondan beş çıktı, beş verdi. beş kere on elli ve on bölü beş iki değerlerini aldı arkadaşlar. Ders iki bu kadardı. İsterseniz ders üçe geçebilirsiniz.